Güngören İstanbul Ticaret Odası Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi hazırlıklı on birinci sınıf öğrencisiyim. Film süreci aslında filmleri izleyip üzerine konuşmayı vesaire seven bir insanım. Liseye geçtiğimde de bizim sinema kulübümüz vardı. Ee, oradan başladım aslında. Dersleri aldık, teknikseldir, işte senaryodur vesaire. Sonra da kendimce dertlerimizi anlatmaya çalışıyoruz. Ee, üç film çektim, ee, iki tane ödül aldım. Burada da finalist oldum. İnşallah ödül alırım. Filmin konusu aslında Filistin, İsrail meselesi. Zaten her daim gündemde olan bir mesele. Nereden çıktı? Dert edindik, bir şeyler yapmak istedik. Öyle aslında. Çok mükemmel bir his bence. Çünkü ilk öğrendiğimde de böyle elim ayağıma dolaşmıştı. Zaten çok büyük bir festival. İşte önemli isimler, jüriler vesaire. Yani benim için gurur verici bir şey. Bir başka olan, farklı farklı kategorileri olduğu için sadece lisede değil, diğer kategorileri de görüp kendime bir yol çizmemde bence bana bir katkı sunduğunu düşünüyorum. Ve birçok camiayı da birbirine getiren, birbirine birleştiren bir festival bence.
Başka bir festival.